Birinci soruda arkadaşlar karışık sayılar tanımlanmış. Ardışık 2 ya da 3 pozitif tam sayının kareleri toplamı. Biz bunları yazalım önce ardışık sayıların karelerini. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi, 6'nın karesi, 7'nin karesi. 1'in karesi 1'dir. 4, 9, 16, 25, 36 ve 49. Böyle daha da artırılabilir bunlar. Buna göre 29 sayısını nasıl elde ederiz arkadaşlar? 29 sayısı 4, 9 daha 13, 16 daha 29'dur. Bu karışık bir sayıdır. 35 sayısı, önce diğerlerine bakalım. 41 sayısı 16 ile 25'in toplamı karışıktır. 50 sayısı 16, 25 daha 41, bir de 9 eklersek arkadaşlar bu da karışıktır. 61 sayısı 25 ile 36'nın toplamı karışıktır. Yani 35 sayısı karışık değildir. İkinci soruda gruplayalım şu iki ifadeyi arkadaşlar. Birinci ifadede A parantezini alırsam A artı B artı A artı B. Her ikisinde A artı B ortaklığı var. Bakın. A artı B parantezini alırsam A artı 1 kalır. Bu ifade tek sayıymış arkadaşlar. Bu ifade tek bir sayıysa ikisi de tek tek olmak zorunda. Bir tek bir sayı. O zaman A'mızın ne olması gerekiyor tek çıkması için? Çift olması gerekiyor. A'mız çiftse B'miz ne olması lazım? Tek olması lazım. Ne bulduk arkadaşlar A ve B sayılarını? A'yı çift bulduk, B'yi tek bulduk. Buna göre birinci öncülümüz A'mız çift sayıydı. Çift sayı. Hangileri çift sayıdır diyor. A ile B'nin toplamı çiftle tekin toplamı tektir arkadaşlar. Bu değil. A çarpı B çiftle tekin çarpımı çifttir. Bu da olur. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda 3 işlemde de sonuç aynı çıkması gerekiyormuş. Şıklardan gidelim. A şıkkında toplarsak arkadaşlar 0, B çarparsak ikincisinde eksi 4. Aynısı çıktı mı? Çıkmadı. A şıkkı gitti.
B şıkkında çıkartırsak eksi 4, toplarsak 0. Bu da olmadı. Bu da gitti. C şıkkında çıkartırsak eksi 4, çarparsak eksi 4, toplarsak bu da eksi 4. Cevap C şıkkı. D şıkkına da bakalım arkadaşlar. Öğrenmek için. Çarparsak eksi 4, toplarsak 0. Bakın olmuyor. E şıkkında çarparsak eksi 4, çıkartırsak 4 yapıyor arkadaşlar. Bu da olmuyor. Dördüncü soruda kutulara sayıları yerleştirmemiz isteniyor arkadaşlar. 8'i 2'ye bölersek 4 çıkar. 8 ile 2 gitti. 4 ile 1'i çarparsak 4 çıkar. Bunlar da gitti. Tekrar 4 bulmak için 7'den 3'ü çıkartırsak bunlar da gitti. 4 çıkar. Ne kaldı? 6 ile 5 kaldı. 6 ile 5'in toplamı ne eder arkadaşlar? 11 eder. Beşinci soruda A ve B'nin işaretlerini bulmamız gerekiyor. Bu verilen ifadelerden iki tanesi tek, biri çiftmiş. Biz A'ya tek, B'ye tek vererek başlayalım mesela. Olmazsa değiştireceğiz. Şimdi A tekse 5 ile tekin çarpımı tek. Toplam ne yaptı? Çift çıktı. A tekse burası çift. Tekse tek. Topladık. Tek çıktı. A tek, B de tek. Topladık, çift çıktı. İkisinin tek sayı olmasını istiyordu. Bir tane tek çıktı. O yüzden ikisi birden tek olmuyor arkadaşlar. Şimdi sildik. A tek, B çift olsun. Bu durumu deneyelim. İstediğimiz şartı sağlayıncaya kadar devam edeceğiz. A tek, B çiftse burası çift. Sonuç tek. A'mız tek. Çift çıkıyor. B'miz çift. Bu da çift. Sonuç çift çıktı. A'mız tek. B'miz Çift. Toplamı ne çıktı arkadaşlar? Tek. Bakın ikisi tek, birisi çift sayı sağladı burada. Buna göre yani durumumuz bu. A tek, B çiftse toplamı nedir arkadaşlar? Tektir. A'mız tekse burası çift olur. B'miz de çift, toplarsak çift çıkar. A ile B'nin çarpımı tekle çiftin çarpımı çift çıkar. Hangileri çift bir sayıdır arkadaşlar? İkinci öncülle üçüncü öncül çift sayı çıktı. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Altıncı soruda 1, 4, 7 rakamları kullanılarak iki basamaklı sayılar yazmamız isteniyor. Yazalım bu sayıları. Rakamları aynı olanlar 1, 1, 4, 4, 7, 7, 1, 4, 4, 1, 1, 7, 7, 1, 4, 7, 7, 4. Bu şekliyle iki basamaklı sayılar yazdık. Bunların diyor rakamlarını topladığımız zaman elde edilen sayı da bu rakamlardan oluşuyorsa toplayalım rakamları. Bunun rakamları 2, 8, 14, 5, 5, 8, 8, 11, 11. Bakalım. Yani 1 ve 4 ve 7 bunları elde etmeye çalışacağız. Burada bir tane var. Başka şurada var. Burada var. 3 tane bulduk arkadaşlar.